Tabii o zamanlar toy delikanlıyız. Dedim ki bana, ya dedim sen bana dedim baksana ya dedim. Gel dedim buraya, gel dedim sen. Ondan sonra yer misin <laughs> yemez misin, yer misin yemez misin? Görecektin o zaman beni, çok iyiydim.
Rıfat, ne işin var lan senin burada?
Vay Ali kardeşim, hoş geldin ya. Nasılsın?
İyi.
Ulan 2012 kainat güzelini işe almışsınız. Rıfat kardeşinin bundan haberi yok.
Cıvıma lan, cacık. Saçmalama lan, abimin ne işi olacak lan senden?
Ya işte bizim fabrika kapandı ya. Sonra Sermet abi aradı beni. Dedi ki Rıfat gel dedi, ben sana burada bir iş ayarlayacağım dedi. İnşallah ayarlar yani.
Mühendisi iş çok. Başka fabrika gönderecek onu. Ne var ki?
Hı.
Mühendis mi? Öyle mi dedi bu sana? Bizim fabrikada bekçiydi kızım bu.
Bekçi ama sonra bir nasıl bekçi? Orada her iş benden soruluyordu. Rıfat kardeşinden soruluyordu ya. Geliyorlardı mühendisler diyorlardı ki Rıfat Bey diyorlardı bunu nasıl yapalım, bunu nasıl yapalım. Her şey bendeydi.
He, ondan battı koca fabrika değil mi? Hadi tıkınman bittiyse yürü. Sermet abim bekliyor salonda.
Görüşürüz.
Öyle personele de cıvıma. Cıvıma personele.
Onun telefonundan da sinyal almıyor musunuz? Ya bunlar buhar olup uçmadılar ya. Tamam. Tamam, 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 tamam. Eyvallah, haber bekliyorum.
Aklım sende. Fırat'a bir şey olmayacak. Sıkılma sakın, tamam mı?
Abi.
Hoş geldin Rıfat. Kusura bakma biraz ortalık karışık. Tatyana senin yatağını yapsın. Sonra konuşuruz seninle.
Tamam abi. Acelesi yok zaten.
Yürü lan.
Nerede ya bunlar sabahtan beri ikisi de yok.
Kardeşini kayıp Sermet Bey'in başlarında bir dert var. Çıktır al belki.
Portakal var mı?
Var. Çıkartın mı?
Bana 4-5 tane versene.
Olur.
At. Hı. Bir tane daha. Tamam. Şimdi bana bir bıçak, bir de kesme tahtası.
Tamam. Buyurun. Başka?
Müzik.
Tamam.
Müziksiz tadı tuzu kalmıyor yoksa.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.